Sivas Merkez Gökçebostan Mahallesi'nde 180 metrekare alan üzerine kurulu olan bu tarihi konakta Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'na bağlı uzmanlar tarafından aile danışmanlığı hizmeti verilmeye başlanmıştır. Verilen hizmetlerin içinde bireysel danışmanlık, boşanma süreci danışmanlığı, hukuki konularda rehberlik ve danışmanlık, aile ve bireylerin bilgi, farkındalık düzeyleri ile temel yaşam becerilerinin edinilmesine ilişkin davranış ve tutum değişimini hedefleyen eğitici faaliyetler bulunmaktadır. Bu danışmanlık hizmetleri alanında uzman, psikolog, avukat, sosyal çalışmacı ve çocuk gelişimcileri tarafından sağlanmaktadır.
Aile eğitim programı kapsamında vatandaşlarımızın ihtiyaçlarına yönelik olarak bilgi, beceri, farkındalık kazandırmayı hedefliyoruz. Ayrıca vatandaşlarımıza yönelik evlilik öncesi eğitim programları da sunmaktayız.
Aile danışmanlığına başvuruda bulunan ailelerde, aile içerisinde yaşanan çocuk odaklı problemlerde, erken çocukluk ya da ergenlik çağında karşılaşılan davranış problemlerinde, çocukların okullarda ya da sosyal yaşantılarında karşılaştıkları akran zorbalıklarında hem aileye hem de çocuklara danışmanlık hizmeti veriyoruz.
Aile danışmanlığına başvuran vatandaşlarımıza evlilik ve boşanma süreci kapsamında hukuki destek veriyoruz.
Aile bütünlüğünü korumak, güçlendirmek, aile içi ilişkileri iyileştirmek, evliliğin işleyişinde yaşanan ve yaşanması muhtemel sorunları çözme, karar verme becerilerini geliştirmek için aile danışmanlığı, bireyin kendini tanıması, anlaması, farkındalık kazanması, psikolojik sağlamlığı güçlendirmek için bireysel danışmanlık, boşanma sürecine giren ailelerde boşanma sürecini sağlıklı bir şekilde geçirebilmesi için boşanma süreci danışmanlığı hizmeti vermekteyiz.
Vatandaşlarımız danışmanlık hizmetlerinden yararlanmak için bilişim sistemi üzerinden ya da dilekçe ile doğrudan ücretsiz bir şekilde başvuru yapabilirler. Buradaki hizmetlerimiz ailelerin ve bireylerin danışmanlık sürecinde kendilerini güvende ve rahat hissedebilmeleri için gizlilik ve mahremiyet ilkelerine bağlı uygun fiziki koşullarda yürütülmektedir.
Ailemiz istikbalimiz mottosuyla Sayın Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş'ın talimatları ve Sayın Valimiz Yılmaz Şimşek'in tensipleriyle müstakil bir alanda aile danışmanlığı hizmeti sunmak için biz ve ekibimiz hazırız. Bu müstakil alanda aile danışmanlığı sertifikasına haiz psikologumuz, sosyoloğumuz, sosyal çalışmacımız, çocuk gelişimcimiz ve haftanın belli günlerinde vatandaşımız için hukuk desteği verecek bir avukatımız hazır olacak. Amacımız vatandaşımıza Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü'ne erişmeden Aile sıcaklığını verebilecek müstakil bir alanda aile hizmeti verebilmek. Yeni açmayı planladığımız aile danışmanlığı hizmetiyle vatandaşımızın yanında olmaya devam edeceğiz.